Teşekkür ederim. Hepinize de teşekkür ederim. Pazar günü bu soğukta burada e, gelmişsiniz. Keşke daha kalabalık olsaydık. Keşke alanlara sığmasaydık. Keşke bölünmeseydik. Keşke o onun eylemi, bu, bu benim eylemim demeseydik. En azından bu ortamda bunu yapmasaydık. Arkadaşlar rica ediyorum lütfen birleşelim, birlik olalım. Ee, herkes bir şeyler yapmak istiyor. İyi, iyi niyet var fakat birlik yok. Geçenlerde Twitter'da da yazdım. Örgütsüzüz. Örgütsüz mücadeleyle hiçbir hak elde edilemez. Edilememiştir zaten bugüne kadar. Lütfen birbirimize destek olalım. Ee, şimdi şunu da söylemek istiyorum. Yani tabii benden önce konuşanlar da e, önemli vurgular yaptılar. Biz burada toplanan insanlar devletten kendilerinin, daha doğrusu iktidardan kendilerinin çıkardığı yasayı uygulamalarını isteyen insanlarız. Biz, biz, biz yasa dışı bir şey istemiyoruz. Biz aksine yasaya aykırı talimatlara ve uygulamalara karşı çıkıyoruz. Biz bugüne kadar devlet kurumlarının kendilerine yasada, yasayla verilen yükümlülükleri yerine getirmemelerine karşı çıkıyoruz. Biz bu sorunun ana kaynağının devlet kurumlarının yükümlülüklerini yerine getirmemeleri olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Aşılaştırma yapmaya, aşılaştırma, aşılama yapmayanlar, kısıla, kısırlaştırma yapmayanlar köpek popülasyonunun, sokak hayvanları popülasyonunun artmasına neden olanlardır. Ve şimdi bunun yükünü, bunun sorumluluğunu hayvan hakları savunucularına veya köpeklere e, mal edemezler. Sonuç olarak ortada bir sorun varsa onlar nedeniyle kaynaklanmıştır. Ve sokak hayvanları da toplumun bir unsurudur. Her şeyden önce sokak hayvanları da toplumda insanlar gibi bu toplumun öznesidir. Onları alıp ormanın ortasına atamazsınız. Garca insanlar hala e, ve deprem olduğunda yerin altında insanları bulmak için veya hava alanlarında uyuşturucuyu bulmak için köpekleri kullanan insanlar, bir yandan da hayvanları üretip satan insanlar şimdi sokaklarda onları istemediklerini söylüyorlar. Biz onlara diyoruz ki ha böyle bir hakkınız yok. Biz, biz burada yaşam hakkı savunucuları olarak insanın hakkını da elbette savunuruz. İnsanın insana zarar gelmesini de asla istemeyiz ve savunmayız. Ama köpekleri de kimseye yem etmeyiz.
Efendim? Evet, ben zaten e, bunu her katıldığım söyleşide de söylüyorum, yazılarımda da yazıyorum. Belediyelerin yaptığı toplamalar yasaya aykırıdır. Küpe, küpeli, aşılaştırılmış, aşı, aşıları yapılmış, kısırlaştırılmış, hiçbir saldırganlığı olmayan hayvanları yasaya aykırı toplamaya devam ediyorlar. Bakın bu suçtur. Ve e, bu nedenle hepinizden yasanın uygulanması yönünde talebinizi, o sesinizi yükseltmenizi rica edeceğim. Sosyal medyada olsun, bulunduğunuz platformlarda olsun. Biz bu mücadelede pes etmeyeceğiz. Sokak hayvanlarının yanındayız, arkasındayız ve biz birlik içinde bu mücadelede e, umuyorum e, hakkımızı alacağız. Hayvanlarımızı koruyacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Kendisinden bir konuşma talep ettik. Mikrofonu